Ateş bir cehennem gibi ortalığı kavurup geliyordu.
Yanıp geliyor beri yanına, kimi öte gidiyor aşın, kimi bu taşa dönüyor. Yele fırtına esiyor.
Cehenneme dönmüştü. Ee, yaşamak bile istemen. Yani anlatmak bile zor yani.
Yangına yirmi üçünde pazar günü öğleden sonra Kuyuluk mevkiinde başladı. Aşırı derecede poyraz vardı. Ekipler halinde birden çoğalmaya başladık. Hava gücüyle beraber yangın mıntıkasına geldik.